Merhaba arkadaşlar. Beşinci hafta ikinci oturum dersini yapacağız. Ee, şimdi dizilerle devam edeceğiz demiştik. Dizilerde kalmıştık. Devam edelim. Dizinin limitinden bahsettik. Bir de limit noktası ya da kapanış noktası denen bir noktadan bahsedeceğiz. Bu da bizim için önemli olacak, diziler kavramında önemli bir noktadır bu. Bir xn dizisi verilmiş olsun. Her n doğal sayısı ve her epsilon pozitif sayısı için e, epsilona ve n doğal sayısına bağlı olacak şekilde öyle bir k buluruz ki n'den büyük. Xk ile x arasındaki uzaklık epsilondan küçük kalır. Eğer böyle bir özelliğe sahip bir x elemanı varsa bu x elemanına biz xn dizisinin limit noktası ya da kapanış noktası diyeceğiz. Yani ne yapıyormuş? Ee, burada indisler önemli. Her epsilon ve her n için epsilona ve n'e bağlı olan bir k sayısı buluyoruz. K sayısı epsilona ve n'e bağlı. Öyle ki k n'den büyük ve bununla etiketlenen dizinin teriminin x'e uzaklığı epsilondan küçük kalıyor. Her epsilon her n için en az bir k bulacağız. Ee, bu özelliğe sahip. O zaman xn dizisinin limit noktası x'tir diyeceğiz. Limiti demiyorum, limit noktası diyorum. Ama tabii limiti varsa limitiyle e, ilişkilendireceğiz. Onu da göreceğiz birazdan. Şu özelliğe sahip bir x sayısı xn dizisinin limit noktası olacak. Tabii biz reel dizilerden, e, elemanları reel sayı olan dizilerden bahsediyoruz. Şimdi xn dizisinin kendisi yakınsak olmasa bile eğer x, xn dizisinin bir limit noktasıysa bu k sayısının n'den büyük olacak şekilde bulunması bize zaten alt dizi kavramını çağrıştırıyor. Dolayısıyla ispatı da incelerseniz oldukça e, basit tanımları kullanan bir ispatı var. Eğer x sayısı xn dizisinin bir limit noktasıysa ancak ve ancak e, xn dizisinin x'e yakın sayan bir alt dizisi varsa.
X reel sayısı X n dizisinin bir limit noktasıdır. Ancak ve ancak öyle bir alt dizisi vardır ki e, X n dizisinin X'e yakınsayan. İspatını incelersiniz. Çok zor değil. Alt dizi kavramını, e, limit noktası tanımını kullanıyor. Önce bir alt dizi oluşturuyor. E, her n için bir bölü n'lere karşılık bir alt dizi oluşturuyor. Böylece bir yakınsak alt dizi buluyor. Sonra yakınsak bir alt dizi varken elinde x sayısının nasıl limit noktası olduğunu indisleri kullanarak ve alt dizi kavramını kullanarak gösteriyor. Şimdi bir başka önemli noktada limit noktalarının en büyüğünün en küçüğünün olması. E, fakat burada sınırlı dizilerden bahsedeceğiz. Eğer dizimiz sınırlıysa limit superior, supre, e, superior ve limit inferior'u tanımlayacağız. Limit superior, limit sup şeklinde yazılır. Limit sup xn, dizinin limit superior'u. Peki nasıl tanımlanıyor? Şu içeridekiler A N sayıları diyelim onlara. A N sayıları şu kümenin supremumu. X K'lar öyle ki K N'den büyük eşit. Şimdi burada demek ki A N sayıları var ama e, dizinin N'den büyük olan terimlerinin supremumu, sınırlı bir dizi almıştık. Bu supremum var. Reel sayıların tamlık aksiyomunu kullanıyoruz. E, dolayısıyla sınırlı olduğu için üstten ve alttan sınırlı bu supremum var. Şimdi her birisi X K dizisinin her bir terimi e, supremumu da dahil olmak üzere alttan da sınırlı, dolayısıyla bu dizinin de yeni oluşan dizinin de bir alt sınırı var. E, en büyük alt sınırı var o halde. E, bunların da infumu. Infimum A N olacak. Biz bu sayıya limit superior diyeceğiz. Ve nasıl göstereceğiz? Lim, e, önce limit, sonra sup, sonra da x'ini yazacağız. Xn dizisinin limit superior. Benzer mantıkla limit inferior'ı tanımlayacağız. Limit inferior de limit inf olarak yazılacak adına bağlı olarak. Fakat bu sefer sup'la başlayacak, inf'le devam edecek. Şimdi bu içeridekine B N sayısı dersek, bu B N sayısı bu sefer aynı kümenin infumu olacak. Yukarıdaki küme.
Dizimiz sınırlı olduğu için her bir terim alttan e, belli sabit bir sayıyla sınırlı. Dolayısıyla en büyük alt sınır var. Bu B N sayıları da üstten sınırlı. Dolayısıyla en küçük üst sınırları var. Bu B N sayılarının supremumuna da e, dizinin limit inferior'ü diyeceğiz ve limit inf xn ile göstereceğiz. Ama şu ifadeleri supremumu ve infumu şöyle yazarsak eğer veya işaretinin büyük e, haliyle e, gösterirsek supremumu, supremumu genelde şu şekilde gösterebiliriz. Infumu da bu şekilde gösterebiliriz. E, o zaman bu içerideki ilk A N sayılarını oluşturduğum e, ifadeyi şöyle yazabilirim. K eşit n'den sonsuza X K'ların supremumu şeklinde bu sembolü kullanarak gösterebilirim. Benzer şekilde infumu için de bu sembolü kullanarak gösterebilirim. Biraz e, yazım kolaylığı olsun diye. O zaman bu tanımlar şu hale gelir. Inf ve sup böyle olursa. K eşit n'den sonsuza X K'ların supremumunun o sayıların, oluşan o sayıların infumu. N eşit birden sonra şeklinde. Bu limit superior, bu da limit inferior'ü bu şekilde yeni sembollerle gösterebilirim. Şimdi dikkat ederseniz şu içerideki sayılar, yani benim burada A N diye gösterdiğim sayılar, küme e, büyüdükçe supremum sıralamayı korur. A B'nin alt kümesi ise ve supları varsa sup A sup B'den küçük eşittir. Inf B inf A'dan küçük eşittir. Infimum sıralamayı ters çevirir ama supremum sıralamayı korur. Şimdi bu bilgiyi kullanarak e, N büyüdükçe kümeler küçülüyor. Daha küçük olan kümenin supremumu da daha küçük olacak. Daha küçük olan kümenin infumu daha büyük olacaktır. Dolayısıyla A N sayıları azalan, B N sayıları ise artan olacaktır. N değiştikçe, e, N'ye bağlı olarak. E, yani A N dizisi azalan, B N dizisi artan olacak. Üstelik e, bu artan e, azalan dizinin supremumu limit e, superior olduğu için biz bunu şöyle gösterebileceğiz. Aynı şekilde bu artan dizinin de limit inferior'u e, bu notasyonla gösterildiği için bunu da artan ve limit inferior'ü supremumu budur diye gösterebileceğiz.
Burada infimum, burada supremum oluyor. Bunlar yeni notasyon. Ama bu notasyonlar bize çok daha fazla şey anlatıyor bu şekilde gösterdiğimizde. Ee, tabii bu notasyonların temeli şuradaki tanımlardan geliyor. Peki. Şimdi inf'ten sup'tan bahsetmek için bundan sonraki aşamada artık sınırlı dizilerle e, bahset, e, konuşacağız. Buradaki tanımlar, infimumun, supremum'un özelliklerini kullanarak rahatlıkla gösterebilirsiniz ki x'en eğer sınırlı bir dizi ise e, limit infimum en küçük limit noktasıdır. Limit supremum da e, dizinin en büyük limit noktasıdır ve özellikle e, limit infimum limit supremum'dan daha küçük eşittir. Ama her ikisi de limit noktasıdır. Sınırlı bir dizinin iki tane en azından limit noktası var. Bu en küçük limit noktası, bu en büyük limit noktası ve e, aralarında da böyle bir sıralama var. E, limit supre, superior'un ve limit inferior'un tanımlarından, limit noktası tanımından rahatlıkla görülebilir ispat. Şimdi burada önemli bir sonuç var. Bolzano-Weierstrass teoremi olarak bilinen sınırlı her dizinin yakınsak bir alt dizisi vardır. Sınırlı olmayla yakınsak bir alt diziye sahip olma ilginç, e, güzel bir özellik, olağanüstü bir özellik. Ama biz bunun hazırlığını yaptık. E, burada tanımını verdik. Burada teorem dört altıyı verdik. Dolayısıyla basit bir sonuç haline geldi bu önemli teorem. E, şimdi dizimiz sınırlıysa o zaman e, limit noktası var. Niye? Az önce söyledik işte limit inferior ve limit superior limit noktaları oluyordu. Ama bir önceki teoremde diyor ki eğer bir dizinin bir limit noktası varsa ona yakınsayan en az bir alt dizisi var. Teorem dört dört. Dolayısıyla sınırlı bir dizinin en az iki tane e, şeyi var, limit noktası var ve dolayısıyla yakınsak bir alt dizisi, o limit noktasına yakınsayan bir alt dizisi mutlaka var. Güzel. Eğer bizim e, dizimizin, ele aldığımız dizi bir x sayısına yakınsıyorsa, limiti x sayısıysa bu x sayısı tek e, limit noktasıdır x'n dizisinin. Madem tek limit noktası, o zaman limit superior ve limit inferior aynı olmak zorunda.
Bir tane varmış çünkü. Üstelik bunlar hem aynı olacaklar hem de yakınsadığı e, sayıya eşit olacak. Aslında bunun tersi de doğru, karşıtı da doğru, tersi derken e, karşıtı da doğru. Eğer xn dizisi e, reel sayıların sınırlı bir dizisi olsun, bir x sayısına yakınsaktır ancak ve ancak e, limit inferior, limit sup, e, superior'u eşit ve o yakınsadığı sayıysa. Ve bu durumda e, şeyin xn dizisinin limiti de x'tir. Sınırlı bir dizi yakınsaktır ancak ve ancak bu ikisi eşittir. Yani en küçük limit noktasıyla en büyük limit noktası eşit olduğunda yakınsaktır ve bu durumda da bu sayı her neyse o sayıya yakınsar. Bu da oldukça kolay bir ispata sahip artık. Tabii ki şey, infin sup'un e, tanımını kullanarak. <clears throat> Şimdi e, reel sayıların dizisine Cauchy dizisi diyeceğiz. Cauchy dizisi demek şu olacak. Kuyruk kısmındaki terimler birbirine yakın olacak. Yani her epsilon pozitif sayısı için epsilon sayısına bağlı bir n sıfır bulacağız. N sıfırdan sonraki N ve M terimleri için bu terimlerle, bu sayılarla indislenen dizinin elemanları, dizinin terimleri arasındaki fark istediğimiz epsilon sayısından küçük olacak. Her epsilon pozitif sayısına karşılık en az bir n sıfır bulacağız. Öyle ki n sıfır epsilona bağlı olacak. Ee, bu n sıfırdan sonraki dizinin e, indislenen terimleri birbirine epsilon kadar yakın olacak. Bu Cauchy dizisinin e, belli bir yerden sonra e, terimlerinin birbirine çok yakın sayılar olduğunu söylüyor. Doğaldır ki birbirine çok yakın bu sayılar, e, dizinin terimleri birbirine çok yakınsa onların yakınsak, dizinin yakınsak olması beklentimiz oluşur. E, bu her zaman sağlanmaz, her uzayda sağlanmaz. Her uzayda Cauchy dizisi yakınsak olmaz. Fakat reel sayılar bu özelliğe sahiptir. Reel sayılarda e, bir dizi Cauchy dizisi ise yakınsaktır. Yakınsak bir dizi her zaman bir Cauchy dizisidir. Her uzayda. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Reel sayılarda bir dizinin yakınsak olması için gerekli ve yeterli koşul Cauchy dizisi olmasıdır. Biz bunu aslında e, Tamlık deriz. E, e, her Cauchy dizisinin yakınsak olduğu uzaylara tam uzaylar denir. E, reel sayılar bu anlamda tamdır. Her Cauchy dizisi yakınsaktır. Yani burada ilginç olan Cauchy dizisinin yakınsak olması beklenen durum aslında ama e, her uzayda yine de sağlanmayan durum. E, yakınsak diziler zaten Cauchy dizisi, o, o kolay bir şey. Çünkü yakınsak diziler kuyruk kısmı belli bir sayıya zaten yakın kalıyor. Dolayısıyla birbirleri arasındaki uzaklık da e, yakın oluyor. O daha e, doğal görebildiğimiz bir durum. Ama Cauchy dizisinin yakınsak olması beklenen, reel sayı dizisinde beklenen fakat her uzayda olmayan bir durum. Basit e, bir takım argümanlar kullanarak e, Cauchy dizisinin tanımını, e, yakınsamanın tanımını kullanarak rahatlıkla e, gösterebileceğiniz bir şey bu da. Şimdi burada bir açıklama yapmış, fonksiyon dizilerinden bahsetmiş. Fonksiyon dizileri dediğimiz zaman reel değerli fonksiyon dizilerinden bahsediyorsak her n için bir fonksiyonumuz var. X'te e, boştan farklı bir küme üzerinde tanımlı ve reel de, değerli fonksiyonlarımız var. Ve böylece bir fonksiyon dizisi oluşturmuş oluyoruz. Şimdi reel değerli fonksiyon dizisi oluşturmuş oluyoruz hatta. Bu reel değerli fonksiyon dizisi eğer her x için bir fonksiyondan küçük kalıyorsa, bu özellik varsa o zaman bizim e, x'i sabit tuttuğumuzda, x'i e, fixlediğimizde e, fn x dizimiz, bu da bir reel dizi oluşturmuş oluyor. Fn x dizimiz otomatik olarak sınırlı oluyor. Çünkü gx sayısından e, küçük eşit kalıyor mutlak değeri. Elimizde sınırlı bir dizi var. Bu elimizdeki sınırlı dizinin limit noktaları var biliyorsunuz. E, limit noktaları limit superior ve limit inferior var. Peki ne, nasıl tanımlı olacak limit superior? F'nin limit superior'u şu demek olacak. X sayısında limit superior fnx'in. Ha, buraya yazamadık. Fnx'in limit e, superior'u olacak. Benzer şekilde limit inferior'de dediğimiz şeyde bu x sayısında değeri fnx'in limit inferior olacak. Bu anlama gelecek. Fnx dizisinin e, limit inferior olacak. Dolayısıyla bir reel sayısının e, limit inferiorü, superiorü için neler söylediysek hepsi bunlar için de geçerli olacak. Burada Cauchy hakkında biraz bilgi vermiş. E, bin yedi yüz seksen dokuz bin sekiz yüz yetmiş beş yıllarında yaşayan Fransız matematikçi ve Fransız devrimi döneminde yaşıyor. Çok önemli de bir kitap çıkarıyor. O, Cauchy'nin sembollerini kullanıyoruz hala. E, o yüzden e, onun adıyla da anılıyor bu, bu belli diziler, belli e, kavramlar. Analize önemli katkılarda bulunuyor. Başka pek çok şeye aslında e, orijinal çalışmalarda, matematiksel fizik alanında da e, çalışmaları bulunan e, Fransız matematikçi. Şimdi burada ek, e, alıştırmalar var. Bu alıştırmaları yapmanızı istiyorum aslında. En azından göz atmanızı istiyorum. Sonra çözümlü kitaba da bakmanızı istiyorum. Çünkü kavramlarla vakit geçirdikçe e, kavramlar biraz daha yerli yerine oturur. E, bu, burada da dizilerle ilgili anlatmadığımız eksik kalan çeşitli özellikleri aslında tamamlıyor e, kitaptaki alıştırmalar. Dolayısıyla bunlara da bir göz atmakta fayda var. Genişletilmiş reel sayılara geçelim hemen. Basit. Ondan sonra metrik uzaylardan bahsedeceğiz önümüzdeki hafta. Genişletilmiş reel sayılar dediğimiz zaman reel sayılar kümesine artı sonsuz ve eksi sonsuz diye okuyacağımız iki sembol ekliyoruz. Reel sayılar kümesine bu iki sembolü eklediğimizde e, ve üzerinde aslında şöyle de gösterebiliyoruz. Eksi sonsuz sonsuz aralığı gibi. Üzerindeki sıralama şöyle oluyor. E, reel sayıların kendi arasındaki sıralamaya ek olarak her reel sayı eksi sonsuzdan büyük, artı sonsuzdan küçük olacak şekilde e, tanımlanıyor sıralama. İşlemler tanımlayabiliriz. E, sonsuzla sonsuzu topladığımızda sonsuzu verecek. Eksi sonsuzla eksi sonsuzu topladığımızda eksi sonsuzu verecek. E, artı eksi sonsuzla sonsuzu çarptığımızda artı eksi sonsuz olacak gibi. Bur- burada yazıyor zaten bunlar. E, reel sayıyla sonsuz topladığımızda sonsuz olacak. Çıkardığımızda eksi sonsuz olacak.
Artı eksi sonsuzla çarptığımızda x'in işaretine göre artı ya da eksi sonsuz olacak. İşaret değiştirecek. Eğer negatifse, pozitifse aynen korunacak. Sonsuz eksi sonsuz ve eksi sonsuz artı sonsuz ifadeleri tanımsız bırakılacak. Çünkü bunun sebepleri var. Ee, bu sonsuzlarla bu işlemlerin bu şekilde tanımlanmasının da sebepleri var. Sonsuzda limit kavramıyla ilişkili bunlar. Sonsuzda limit kavramında eğer e, bir fonksiyonun ya da bir dizinin limiti sonsuz oluyorsa iki e, dizinin toplamının limiti de sonsuz oluyor. Yani toplama işlemini korusun istiyoruz limitin. E, ya da işte benzer şekilde e, limiti sonsuz olanların e, ikisinin çarpımı sonsuz oluyor ya da biri eksi sonsuz, biri artı sonsuzsa eksi sonsuz oluyor çarpımın limiti. Dolayısıyla bu tanımlar e, yapılırken sonsuzda limit ifadesi düşünülerek yapılıyor. Fakat birinin limiti sonsuz, diğerinin limiti de sonsuz olan iki e, fonksiyonun ya da iki tane dizinin farkının limiti olabiliyor, olmayabiliyor, sonsuz olabiliyor, sıfır olabiliyor e, gibi. Dolayısıyla bunları o yüzden tanımsız bırakıyoruz. Genelde sıfır çarpı sonsuz da tanımsız bırakılır ama reel analiz derslerinde sıfır çarpı sonsuz sıfır olarak tanımlanacak. Buna göre ölçü kavramında bir takım işler yapılacak bu tanım baz alınarak. Ee, normalde e, sadece sonsuzdaki limitleri düşünsek, birinin limiti sıfır, birinin limiti sonsuz olduğunda çarpımın limiti sıfırda olabiliyor, başka bir sayıda olabiliyor. Genelde belirsiz bırakılır ama bu derste sıfır olarak tanımlayarak bu tanımın üzerine işlemler yapacağız. Reel analiz dersi için böyle olacak. Sıralamayı söylemiştim. Bütün reel sayıları eksi sonsuzla sonsuz arasında kabul edeceğiz. Buna göre genişletilmiş reel sayılar üzerinde toplama işlemi var e, ve çarpma işlemi var. Dolayısıyla bölme ve çıkarma işlemi de var. Bir de üstüne üstlük sıralama var. Pardon, bunu da ekleyelim. Bir de üstüne üstlük sıralama var ve tam sıralı olacak şekilde inşa ettik. Bütün reel sayıları eksi sonsuz artı sonsuz arasında bulunacağını söyledik. Öyle tanımladık.
Evet, şimdilik bu kadar yeterli diye düşünüyorum e, genişletilmiş reel sayılarda. Serilerle ilgili bir takım bilgilere girmemiz gerekecek. Onu da bir sonraki oturumda, bu oturum çok uzadı, sıkıcı olacaktır. Ee, çok uzun tutmamaya çalışıyorum online dersleri. Dolayısıyla şu teorem beş bir ve beş bir öncesi açıklamaları yapmak üzere önümüzdeki hafta burada kapatalım. Reel, genişletilmiş reel sayıları tanıdık. E, şimdi genişletilmiş reel sayılar içerisinde bir takım işlemleri de tanımlayalım, tanıtalım. Ondan sonra metrik uzaylara ve biraz topolojiye geçeceğiz ve sonra artık öyle zannediyorum ki e, temel kavramlarımız bitmiş olacak. Şöyle bir göz atayım. Unuttum çünkü. Zannediyorum metrik uzaylar tanıtıldıktan sonra sürekli fonksiyonlar, bunlar bize lazım. Topolojide verilen konular bunlar. Bu konular anlatıldıktan sonra, ki bu da bayağı uzunmuş bu kısım, neredeyse e, topoloji ve fonksiyonel analizin bir kısmı gibi. Kompaktlığa da girecekmişiz. Bu topolojiyle ilgili olan kısım epey uzun. Neredeyse topolojiyi bitireceğiz. Yani en önemli kısmını. Ondan sonra o daha topolojinin genel kısmına da giriyormuşuz. Çok daha sonra o zaman reel analizin esas konularına geçeceğiz. Belki buraları çok hızlıca geçerim. Belki topoloji alanlar için bırakabilirim de bilmiyorum. Çünkü daha reel analize tam olarak geçemedik. Peki ilerleyen günlerde gidişata göre bir karar veririz.